Efe Bulduk da katılacaktır diye düşünüyorum. Şimdi kripto ekosisteminde, blockchain sisteminde bir takım şirket CEO'larının veya para sahiplerinin ya da tahtacı diye nitelendirdiğimiz yüklü hisse sahiplerinin satış yaptıkları zaman bir sistem var blockchain'de, bunu takip ediyor ve yatırımcıyı uyarıyor. Özellikle bizim ülkemizde maalesef özellikle borsalarda hisse senedi yatırımı yapan arkadaşlar olsun, bankaların hisse senetlerini alanlar olsun, maalesef sadece bankaya güveniyorsa ya da yatırım yaptığı bir paraya güveniyorsa hiçbir şekilde bunun para hareketlerini takip etmiyor. Bizim özellikle ülkemizde bu bankalar ve borsada bulunan hisse senedi şirketlerinin transferlerini, bozma hareketlerini takip eden bir teknolojiye ulaşmamız lazım. Ama bundan birçok yatırımcı hem bir haber hem böyle bir sistem kurulamaz mı? Siz ne dersiniz?
Yok, çok basit artık data son derece şey yaptı.
Teşekkür ederim.
Yani insider trading'i içeriden bilgi alarak alım satım yapanlar, zaten insider trading yasak biliyorsunuz ama şirketin içinden olan insanlar belli beyanlar yaptıktan sonra satış yapabiliyor. Bu satışlar otomatikman yansıyor aslında bilgi olarak ama herkes kalkıp da bunu izlemiyor. Çünkü insanların günlük hayatında yapmaları gereken bir sürü iş var. İşte o yüzden aslında bankaya mevduat yatıranların ya ben bankaya mevduat yatırdım ama bizim banka acaba kötü yerlere mi yatırdı bizim paraları diye düşünmüyorlar. Düşünseler bile gidip buna bakmıyorlar. Baksalar bile ya acaba bu bizim şirketin üst düzey yöneticileri hisse sattı mı? Sattıysa bakayım ne kadar sattı diye bakmıyor. Adamın çünkü günlük hayatta başka işleri var. İşte biz insanlardan bunu beklemek yerine regülatörlerin o bankaların aldığı riskleri iyi takip etmeleri gerekiyor. Eksik olan taraf bu. Ve Türkiye'yi bir övgü verdim biliyorsunuz. Bizim ülkemizde bu Amerika'ya kıyasla bir tık daha iyi. Yani nadirdir bizim hani şuraya kıyasla buraya kıyasla iyi yaptığım şeyler ama bu konuda iyiyiz biz mesela. Onun da nedeni ne? Onun da nedeni ağzımız yandı 2001 krizinde.
Doğru.
Yanmasaydı o zaman daha şey olacaktık. Daha laçka olacaktık büyük ihtimalle. Ama yanması sayesinde kendimizi düzelttik ve daha iyi olduk diyelim. Evet efendim, başka soru.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Atilla Yurtseven'in sorusunu alabiliriz.
Hocam saygılar, yine Twitter'ı yıktınız.
<laughs> Sağ olun, teşekkür ederim. Atilla Bey.
Şimdi ben bir şey soracağım. Daha doğrusu iki şey sormak istiyorum. Bu 2000'deki Mart düşüşü 2,5 sene kadar sürdü ve 5 senede toparladı. 2007 düşüşü 1,5 sene kadar sürdü. Bu da 4 senede kompanse etti. Şimdi tabii burada sadece fiyatlar yatırımcının psikolojisiyle değil. Bu fiyatların şayet balon olduğunu düşünüyorsak Bu fiyatların ne kadar daha düşmesine, en azından basit olması için soruyorum. S&P endeksinin mesela süre olarak bir düşüş ve kompanse süresi var mı aklınızda? Bu birdi. Eğer isterseniz ikinciyi hemen sorayım.
Evet.
Bu şimdi siz çok değer verdiğimiz, severek takip ettiğimiz bir ekonomistsiniz.
Canımsın, sağ ol.
Hocam bu kişilerin, daha doğrusu bu Amerika'daki kişileri de gerçekten bunu öngörebilen siz, çünkü bas bas bağırıyorsunuz. Ekonomistleri yok mu? Yani varsa da, bunu biliyorlarsa da bunu bile isteye niye yaparlar? Yani bu yaptıkları hataları diyor.
Şimdi bakın şöyle bir şey. Hani dönülmez akşamın ufkundayım. Bunu sadece ben, bana benzer insanlar biliyor asla diyemeyiz. Bir sürü binlerce uzman bunları söylüyor ama politikacıların çoğu popülist dünyada. Yani unutmayın siz, dünyada biz vasatlar tarafından yönetiliyoruz. Şimdi vasatlar bir de popülist olunca hiç çekilmiyor tabii ki de. Şimdi Amerika'da bu para basanlar vasat tipler. Bu duruma getirenler durumu. Yani Amerika'nın bilançosunun büyüdüğü yer belli ortada. Bu kadar para basımının enflasyon yaratacağı da belli, yarattı. Bu kadar düşük faizlerin enflasyon yaratacağı da belli, yaptı. Ondan sonra da işte açıklarını kapatmaya gittiler. Uzun lafın kısası şu. Şimdi S&P 500 için bir seviye belirlemem doğru olmaz burada herkesin dinlediği bir yerde. Çünkü hemen işlem açarlar öyle bir durumda. Ben de
Hayır, yok, yok, çok özür diliyorum, araya girdim. Süre bakımından dedim ama hani fiyat tabii ki ben.
o bile ben size bir şey söyleyeyim, herhangi bir şey söylediğim anda gidip alım satım yapıyorlar.
Evet.
Ben de üzülüyorum. O yüzden aman diyeyim ona. Ama şunu söyleyeyim sizlere. Bir şeyin balon olması onun çökeceği anlamına gelmez. Bir şeyin balon olmaktan çok düşük olması onun artacağı anlamına gelmez. Yani bu çok uzun süreler piyasalar sizin beklediğiniz yönün tersine hareket edebilirler. O yüzden iyi yatırımcılar her zaman uzun dönemli yatırımcılardır. Ben kısa dönemli yatırımcı olup da başarılı olan ve o başarısını koruyan hemen hemen görmedim diyebilirim. Şeye de gelince bu politikacıların yatacak yeri yok. Amerikalı politikacıların. Onu size söylemiş olayım. Evet efendim, başka soru.
Derya Unutmaz'dan da sorusunu alabiliriz.
Teşekkürler. Çok net anlattınız. Öncelikle onun için teşekkür ederim. Ben nasılsınız?
Merhabalar Derya Hocam.
Amerika'da yaşayan biri olarak bu konuyu takip ediyorum ve gerçekten çok ciddi olduğunu düşünüyorum. Dediğiniz gibi büyük ihtimalle yarın bu Silicon Valley Bank'teki mevduatı olanlar büyük bir ihtimalle kurtulacak. Fakat bu şu sorunu çözmüyor zannediyorum. Onu da size soru sormak için istedim. Başta söylediğiniz yaklaşık 4000 küsür banka var Amerika'da. Ve bu bankaların çoğunluğu bölgesel bankalar. Yani mesela benim yaşadığım bölgede 5-6 tane küçük banka var. Bunların adı bile ülke çapında bilinmiyordur. Buralarda çok ciddi oranda mevduat var ve önemli bir kısmı da belki trilyonlarca dolar 250 bin dolarlık limitin de üstünde. Şimdi şöyle bir durum var. İnsanlar yani demek ki bu para kaybedilebiliyormuş. Bu kadar büyük bir bankada bile kaybediliyorsa 250 bin dolar üzerindeki paramızı bu bankalardan hemen çekmeye başlayalım demeye başladılar. Orada bir ikilem olmayacak mı? Yani bu garanti miktarı arttırılmazsa bu bank run dediğiniz kısmi şekilde olabilir.
Olacak.
Ama eğer bütün paralar da garanti edilirse yine bir sıkıntı var. Açıkçası orada nasıl bir çözüm önerirsiniz?
İşte çözüm şey. Çözüm devlet kurumlarının, bankaların varlıklarıyla aldıkları riskleri iyi analiz edip iyi takip etmeleri ve risk belli bir düzeyin üzerine çıktığı zaman müdahalede bulunmalarıdır. Yani tek çözüm bu. Çözüm 250 bini yukarı çıkarmak da değil, aşağı indirmek de değil, herkesi sigortalamak da değil. Çözüm net olaraktan regülasyonun daha iyi olması. Şu anda o seviyede değiliz. Küçük bankalara da gelince Amerika'daki küçük bankaların bile cebinde 6 trilyon dolarlık, yanlış duymadınız, 6 trilyon dolarlık mevduat var. Bu küçük bankaların yani. O yüzden yani bu iş öyle yadsınacak kadar küçük bir iş değil, birden alevlenebilir. Yani Perşembe günü itibariyle karanlık bir sinema salonunda yangın var diye biri bağırdı. Biz de ne dedik? Hemen devlet kurumlarının çıkıp merak etmeyin kimse ölmeyecek, hemen yukarıdan suyu fışkırtıyoruz demeleri gerekiyordu. Ama cuma günü ya suyu fışkırtalım mı? Suda para tutuyor işte, fışkırtmayalım mı? Bunlar denmeye başlandı. Yani bu kötü ve yanlış ama ben tekrar edeyim, ben bunun düzeleceğini umuyorum. Ve öyle görüyorum. Son soruyu alalım ve bitirelim efendim.
Son soruyu da İskender Bey'den alalım. Beklettik biraz.
Hocam merhabalar, ağzınıza sağlık.
Merhabalar.
Benim birkaç sorum olacak hocam. Şimdi yani gün geçmiyor ki küresel piyasalarda bu regülasyon problemleriyle ilgili haberler duyulmasın. Öncelikle kripto tarafında görüldü, şimdi bankalar tarafında. Ve dünya genelinde bir değerli metallere kayış görüyoruz. Sizce gelecekte değerli metallerle ilgili fiyatlamalar ne olur? Bu birinci sorum. İkincisi, Borsa İstanbul tarafında pay fiyatlamalarının reel olduğunu düşünüyor musunuz? Üç ise bu <laughs> özel bir soru olacak. Daha önce takipleşiyorduk. Neden takipten çıktınız?
Üçüncü sorudan başlayayım. Hiç hatırlamıyorum İskender Bey.
Size bir video yapmıştım hocam da.
Allah Allah.
Hatırlarsınız belki.
Tekrar takip edeyim sizi. Ettim şimdi.
Teşekkür.
Onu hiç hatırlamıyorum yani. Ya bazen elim değiyor birini takip ediyorum.
Güzel bir
Bazen takip ediyorum elim değiyor istemeden çıkıyorum. Öyle diyeyim size. Şimdi ettim. Şimdi Borsa İstanbul'u sordunuz.
Evet.
Türk şirketleri çok ucuz ama tabii bu son artışın nedeni ya bizim şirketlerimiz çok ucuz. O yüzden arayı kapatıyorlar mı? Yoksa ya Türkiye'de çok enflasyon var. Enflasyondan korunmak için döviz alsanız dövizi şimdi tutuyorlar. Faize gitseniz faizi tutuyorlar.
Evet.
Geçici tabii bunlar. Geçici olarak borsaya gidelim mi? Bence daha çok ikincisi. Yani bir çaresizlik hissiyle yapılmış bir şey. Tabii benim isteğim ve arzum organik olaraktan buraya gidiş olması olur. Yani varlık fonu almasın da örnek veriyorum. Yabancı yatırımcı gelsin. Onlar alsın bizim şirketlerimizin hissesini. Böylece bizim şirketlerimiz değerlensin. Biz de dışarıdan gelen parayla zenginleşmiş olalım. Yani gönül bunu ister tabii ki. Daha organik büyümeyi ister. Ama şey değil. Tabii bu son dönemdeki zaten volatility'den görüyorsunuz. %5 aşağı %5 yukarı olur mu?
Evet hocam.
Yani bu bir kripto para birimi mi yoksa borsa mı yani?
Yani sözünüzü bölüyorum ama 2020 pandemi fiyatlamasından bu yana borsamız yaklaşık %500 ila 600 arasında bir fiyatlama
Hiçbir önemi yok. O TL cinsinden veriyorsunuz o rakamları. Önemli olan dolar cinsinden bakmaktır buna.
dolar. Evet.
Dolar cinsinden bakmaktır. Şimdi dolar cinsinden de bir artış var. Kısa vadeli baktığınız zaman ama çok uzun vadeli baktığınız zaman yok.
Yok.
Şimdi dolayısıyla yani gönül istiyor ki organik bir değerleme olsun. Organik bir artış olsun. Son artış organik bir artış mı yoksa enflasyondan kaçış mı? Yani başka parayı yatıracak yer kalmadı, buraya gidelim anlayışı mı? Yani o tartışılır. O yoruma çok girmeyeyim. Bir de birinci sorunuz neydi efendim?
İlk soru hocam, bu regülasyon problemlerinden sonra bu değerli metallere zaten
Ha, değerli metaller. Şimdi yani değerli metal dediğiniz zaman bir sürü metal var. Her birine girip bir de fiyat tahmini vermek asla istemem, yatırım tavsiyesi vermek ama hatırlarsanız ben nikel ile ilgili, değerli metal değil ama sanayi metali ama nikel ile ilgili bir Twitter Space yayını yapmıştım.
Evet hocam.
Yani her birinin arkasında inanılmaz hikaye var. Nikel başka, alüminyum başka, demir başka, çelik başka, altın başka, gümüş başka, paladyum başka.
Evet.
Ama genel olarak şunları söyleyebilirim. Bunlar ya efendim enflasyonlu dönemlerde alternatif bir araç olmalı sözüyle çıktılar. Altına bakıyorsunuz, yani değerlendi mi son zamanlarda? Değerlendi. Ama yani ben size şimdi mesela şöyle bir çıkarayım bakayım. Söylüyorum şimdi sizlere. Bakın altın 2012 yılında 1860 dolardı. Şu anda 1860 dolar.
Hadi bakalım. Yani söylüyorum, tam tarihini size söyleyeyim hatta. Eylül 2011'de altın 1860 dolardı. Şu anda 1860 dolar. Yani bunu arada neler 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 oldu. Bir düşünün. Ha tamam diyeceksiniz ki ama arada 1000'e de düştü. 1000'e düştüğü zaman alsaydım da 1800'den satsaydım. O traderlığa giriyor işte. Ben trader değilim. Yatırımcı gözüyle bakmaya çalışıyorum. Ve şöyle bir baktığınız zaman ta 1984'lere falan 1980'lerde mesela tam tarihini size vereyim. 1980'in Şubat'ında yaklaşık 800 dolarmış. 800 dışı iki katına çıkmış. Yani 1980'den beri diyorum ama aradan kaç yıl geçmiş yani. Aradan 42 yıl, 43 yıl geçmiş, çıka çıka iki katına çıkmış. Yani evet önemlidir bu yatırım araçları. Ama yani insanlar her zaman daha fazla getirinin peşinden gidiyorlar. Portföyde her zaman olmalı belli düzeylerde. Ama böyle aman aman çok bayılıyorum, çok seviyorum, en iyisi bu. Yani o tartışılır. Bazı dönemlerde altın ciddi şekilde öne çıkar. Ama bazı dönemlerde adı var. Yani portföyde olmalı mı? Olmalı. Çok abartılmalı mı? Hayır. Gümüş için keza aynı cümleleri söyleyebilirim. Diyeyim efendim hepinize Serkan'a ve Elif'e teşekkür ediyorum. Bugünkü yayını modere ettiler. Ben yayının bir bölüm değil tamamını YouTube'a da koymaya çalışacağım eğer yayın bana ulaşırsa. Ulaşmazsa söz vermiyorum arkadaşlar. Diyeyim. Beni dinlediniz. 1 saat 45 dakika kadar, 1 saat kadar sunum yaptım. 45 dakika kadar soru cevap yaptım. Umut ederim hiç konuyla alakası olmayanlar bile bir şey öğrenmişlerdir. Yakın zamanda belki başka bir tane daha yaparız. 85 bin kişiye ulaştık yanlış görmediysem. Muazzam bir rakam. 85 bin kişiye aynı anda canlı yayın yapmak heyecanlı bir olay ama size teşekkür ederim. Yani o sizin bana gösterdiğiniz ilgidir.
Hocam çok
Umarım o ilginin karşılığını verebilmişimdir. Grafiklerle, rakamlarla, anlatımla. Daha iyi konularda görüşmek üzere diyeyim. Hepinize hoşça kalın diyorum. Serkan ve Elif'e söyleyecekleri son bir şeyler varsa onları sorayım hemen.
İyi akşamlar hocam. Ağzınıza yüreğinize sağlık. Yani, DM'den birçok mesaj geldi. Açıkçası siz anlatımlarınızda zaten birçok sorunun cevabını verdiniz.
Evet.
Konunun Türkiye'ye yansımasıyla alakalı da soruya cevap verdiniz. Coin piyasasıyla alakalı veya diğer ülkelere yansımasıyla alakalı da yine cevaplar verdiğiniz için yani gelen soruların %90'ına cevap verdiğinizi söyleyebilirim hocam. %10'luk kısımda kusura bakmasın.
Süper. Süper, süper. Aynen bir dahaki sefere diyelim onlara da.
Elif'ciğim sana da teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz hocam. Biz teşekkür ederiz. İyi akşamlar herkese.
Bu arada şeyi de söyleyeyim. Elif sen Sabancı Üniversitesi'nde vereceğimiz eğitimi de istiyorsan Twitter sayfanda şimdi yayınla.
Tabii. Yayında hocam sabit duruyor.
Yayında mı? Bizim arkadaşlar finansla ilgilenenler için Sabancı Üniversitesi altında orada bir eğitim var. 4 günlük bir eğitim. Gelmek isteyenler de bakabilir.
Hatta sadece Özgür Hoca değil, hem Özgür Hoca hem üniversitemizin finans hocaları hem de dünya çapında finans hocaları da bizde eğitim veriyor. Profilimden detayları görebilirler.
Üniversitede. Sağ olasın. Ellerine sağlık. Hepinize çok sevgiler. Enseyi karartmayın. Her şey olacağına varır diyelim. <laughs> Çok manevi bir söz oldu ama gerçekten öyle. Enseyi karartmayın. Sevdiklerinizle beraber olun. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza iyi bakın. Çok teşekkür ediyorum yayına katıldığınız için. Hoşça kalın.
Teşekkür ederiz hocam. İyi akşamlar herkese.